Bugün arkadaşlar Minecraft'ta tek chunk oynuyoruz. Tek chunk yani evet, bundan bahsediyorum. Aşağıda neler var bir baksam mı? Şöyle bakayım. Bayağı şey varmış. Oo, NCT bile var. Oradan elitre alabiliriz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sandıkta aha. End portal yerini gösteriyor. Aldım. Nereye? Şuraya bir yere yapalım şunu. Şöyle aynen böyle sanırım. Aynen böyleydi, tamam. Ben hemen şu ağacı bir yumruklayayım. Ve ilk odunumuzu aldık. Çok iyi. Az da ağaç yumruklamamız gerekiyor sanırım. Tamam, dördüncü odunumuzu da buradan aldık. Bu arada şuradan bir yerden de aşağı inmek istiyorum. Şuradan mesela. Buradan inebiliriz. Aşağıda taş var. Güzel de ben boşuna mı buraya kırık taş jeneratörü yaptım? Oyun benimle dalga geçiyor şu an. Neyse, şunu şuraya koydum mu? Tamam. Şimdi Bam. Ve kazmamızı da yaptık. Ve ben buradan niye topluyorum? Şuradan aşağı inip toplayacağım. Onu sadece dekorasyon için vermişler sanırım. O kömür. Kömür bayağı işimize yarar. Meşale falan. Aslında meşaleye pek gerek yok aslında. Bir dakika şöyle. Bam bam. Tamam. Şöyle dur. Bam bam bam. Bam bam bam. Tamam, yeter bu kadar. O kuvars bile oldu. Garip. Neyse, şuradan aşağı ineceğim. Karpuz, balkabağı, yine taş. Örümcek ağı, hayır ya. Keşke kılıç yapsaydım. Şimdi bunu şu kazmayla kazsam. Ya bayağı yavaş kırılıyor şu an. Aa, 1 milyon yıl sonra kırdım. Çakıl çıkmasın. Güzel bir şey çıksın. Demir falan çıksın. Lütfen hadi. Bir dakika. Ben çalışma masası yapamıyorum. Hayır, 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 hayır. Benim acil yukarı çıkmam lazım. Hazırlıksız geldik. Şunu al şuradan. Ve az da taş kazarsak sorun giderir.
Ha neyse. Gidelim şuradan aşağı tekrardan. Ve oradan aşağı kazıyorum yine tekrardan. Evet, çok sinir bozucu. Tamam, toprak, toprak iyidir, toprak iyidir, toprak iyidir. Tekrardan kömür geldi. Aha, ilk demirimiz burada. Şimdi taş eşyalara geçebiliriz. Kendime hemen bir tane kazma yapıyorum. Ve buradaki demirleri alsam güzel olabilir. Prizmarin mi? Oo. Aa, buradan altı görebiliyoruz. Orada nedir mi var yoksa ben mi yanlış gördüm? Bir dakika, bir dakika dur. Evet, harbiden şurada nedir var? Şuradan demir alsam iyi olabilir. Ama buradaki tüm demirlerimi mi alsam? Bayağı uzun sürer ama. Neyse, demir set olana kadar birkaç tane demir kazayım ben. Bir de şu an bir çanktayız ya. Şuraya atlasam ölür müyüm sizce? Bence ölürüm, o yüzden demir kazmaya devam edeceğim. Oh. Ve demir gitti. Demir için F yorumları arkadaşlar. Demir için F yazmazsanız ne yaparım söyleyeyim mi?